Kocaeli Bilim Merkezi'ne hoş geldiniz. Şimdi ilk bölümde sizi flash odasıyla tanıştıracağız. Flash odamızda ne var? Gölgeler sabit kalır mı? Gölgemizde fotoğraf çekilebilir miyiz? Gölgemiz nasıl sabit kalır? Bunu detaylı olarak inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Buyurun.
Çok iyi. Şimdi renkli gölgeler düzeneğine geldik. Az önce gölgemizin fotoğrafını çektik. Burada gölgemizi renklendirebiliyor muyuz acaba? Şu şekilde şekli tuttuğum zaman e, şeklimin üç tane renkli gölgesi oluşuyor. Bu renkli gölgelerin oluşmasının sebebi ise yukarıda kırmızı, yeşil e, ve mavi ışık renklerim bulunuyor.
Robot dansı.
Ama bize dönerek yap.
Robot dansı, robot dansı.
Uuu, süper.
E, algıladığımız her görüntü gerçek midir? Bu pencereden odayı gözlemlemenizi istiyorum. Daha sonra odanın içine girip odayı deneyimleyeceğiz. Evet, keşke sizinle çekilseydi odanın.
İçeride yürüyebilir misiniz?
Hadi gel. Gel gel içeri girelim.
Ayaklarını o yeşile basıyorsun Fatoş.
Çok büyük. Fatoş küçücük kaldım. Evet, sen çok büyük duruyorsun.
Evet abi, eğlenceli bir deney yapalım istiyoruz. Arkadaşları şaşırtalım. Bilim merkezindeyiz. Biraz şaşıralım çünkü amacımız bilimi eğlenceli ve sevdirerek öğretmek. O yüzden Hasan abiyle böyle biraz görseli yüksek, eğlenceli bir gümlemeli bir deney yapalım istiyoruz. Umuyorum ki abi arkadaşlar da şaşıracak. Heyecan dorukta. Abi döktüğüm gibi hemen böyle, sen eski uzak doğuculardansın. Döktün çektin hemen. O şekilde üç, iki, bir, sıfır. Aman Allah'ım. Evet abi, gördüğün gibi. Evet abi demiştim. Çok eğlenceli olacak demiştik abi. Evet sanırım.
Yarışmacı arkadaşlarım da yani meraklarının sonundaki görsel onları mutlu etti diye ümit ediyorum. Şu an tepkimeler sonucunda renk değiştirebilir, ısı verebilir, ısı alabilir. Burada egzotermik bir tepkime var. Dışarıya ısı veriyor. Soba gibi muazzam bir sıcaklık çıkışı var diyelim. Hemen yeni deneyimize geçelim. Şimdi elimde bir kova kaynar su var abi. Kaynar suyla eksi yüz doksan altı derecedeki sıvı azotu karşılaştırırsam ne olacak? Bunu gözlemleyeceğiz. Bir fikrin var mı abi? Lütfen kaçma. Her şey çok eğlenceli. Fikri olan var mı, ne olabilir? Bulutlarda olacak. Buhar çıkabilir. Sıvı azot bir anda buharlaşabilir. Evet abi, bulutların üstüne çıkmaya hazırız. üç, iki, bir, sıfır. Herkese merhabalar.
Bir daha gidiyorum.
Evet. Evet, buhar çıkışı devam ediyor. Sıvı azot buharlaştı ve çıkış devam etmekte.
Öncelikle hoş geldiniz. Burası Kocaeli Büyükşehir Belediyesi S K Kağıt Müzesi. Şimdi burası daha önce müze olmadan önce Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kağıt fabrikasıymış. Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz otuz dört tarihinde temeller atılmış ve bin dokuz yüz otuz altı tarihinde açılan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kağıt fabrikası. bin dokuz yüz otuz altıdan iki bin dörde kadar kağıt üretiminde faaliyette bulunmuş. iki bin dörtte kapatılarak bu gördüğünüz alanın tamamı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi devredilmiştir. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yaptığı restorasyon çalışmalarında burayı S K Mehmet Ali Kağıtçı Müzesi'ne çevirmiştir. Müzemiz dünyanın ve Türkiye'nin en büyük kağıt müzesi. on iki bin üç yüz kırk beş metrekare, dört kat, on sekiz tane de salon, on iki tane de eğitim laboratuvarından, atölyelerinden oluşmaktadır. Evet arkadaşlar, şu anda bulunduğumuz salon ismi Schleifer salonu. Schleifer'in Türkçesi paralama, parçalama, ezme, bir değirmen taşı gibi düşünün. Bu gördüğünüz Schleifer taşı safir özelliği var, yani zımpara özelliği. Şimdi kağıdın ana maddesi nedir derseniz işte tomruk diyebilirsiniz ama ana maddesi selüloz. Selüloz da ağacın içindeki sıvı. Bu tomruk Türkiye'nin her yerinden geliyor. Önce su havuzlarına atıyoruz. Orada yumuşuyor. Daha sonra palet yardımıyla yukarı çıkıyor. Şu gördüğünüz işçi Schleifer makinesine doğru bastırıyor. Schleifer makinesindeki paletler bu Schleifer taşı, şu gördüğünüz tomruğu parçalayıp hamur haline getiriyor. Biz buna mekaniksel yöntem diyoruz. Makineye de Schleifer makinesi diyoruz. Böylece kağıt üretimi başlamış oldu. Elimizde artık ne var? Bir kağıt hamuru var. Evet arkadaşlar, şu anda hamur deposundayız. Biliyorsunuz ki Schleifer'de ne yaptık? Tomruğu parçaladık, hamur haline getirdik. Şu gördüğünüz borular yardımıyla şu hemen arkanızda bulunan depoya geliyor. Bu depoyu kapalı düşünmenizi istiyorum. Biz ziyaretçiler girsin diye açtık.
Bakın oradan sular geliyor. Aynı zamanda renkler geliyor. Sarı, mavi. Hangi renk isterseniz. İçeride bir gemi pervanemiz var. Döndürüyor. Biz buna kesafet ya da yoğunluk diyoruz. Yani karıştırıyor. Karışımın kesafetine bakıyoruz. Eğer uygunsa bu hamur deposundan alıyoruz. Hamuru kağıt makinesine veriyoruz. O da bize kağıt yapıyor. Evet arkadaşlar, şu anda müzemizin en önemli salonu ve en büyük salonu olan <laughs> kağıt makinesi salonundayız. Bu gördüğünüz birinci kağıt fabrikasının iki nolu kağıt makinesi. Orijinaldir. yetmiş metre boyunda, iki altmış beş eninde. Hamur deposundan gelen, hamurla suyla birlikte gelen hamur şurada gördüğünüz süzgeçlerde süzülüyor. Oradaki amaç hamurla suyu birbirinden ayırmak. Hamur üst yüzeyde kalacaktır. Şuradan da gösterebilirim. Hamur kasasından hamuru verdiğimizde şu gördüğünüz sonsuz süzgeç. Burada hamur süzülüyor. Hamur üstte kalacak, su aşağı akacak. Amaç hamurla suyu birbirinden ayırmak. Ayırdıktan sonra hamur şurada göreceğiniz kırk sekiz parçadan oluşan kurutma aparatlarına geliyor. Her biri otuz dereceden yüz yirmi dereceye kadar için, içlerinde sıcak su var. Kağıt hamuru bunlara temas ederek kurumaya başlıyor. Son olarak perdah, kalender dediğimiz son temizlik yapılıyor. Üzerindeki parlaklığı veriyor. Daha sonra bobine sarılıyor ve böylece kağıt oluşumu tamamlanmış oluyor fabrikamızda. Sonra da dağıtıma geçiyor.